Git abi.
Reis sen rüzgar mı almıştın?
Ne mi almıştım?
Rüzgar
Evet Rüzgar.
çok güzel. Çok severim rüzgar.
Sen ne aldın ki?
Buz, ben buzcuyum, hep buz alıyorum ben.
Adam yok değil mi?
Ya sakin. Adam yok, silah yok, kask yok. Yelek, daha yelek bulmadım ha.
Bende de hiçbir şey yok.
Kask bulmadım da.
Birinci seviye bende.
I need a helmet. I need a helmet.
Yok, hiç yok, hiç. İkisi de yok. Sıfır. Bir seviye bile yok.
Ya bunların loot'u eskiden fena değildi. Bayağı azaltmışlar. Ha, bot. dört x lazım mı? Heh.
Yok, sekiz x'im var. Allah razı olsun.
Nerede bunlar? Aşağı indi biri böyle.
Marked a location. Marked a location.
Nereye gidiyorsun, adam peşine mi?
Ha, biri vardı.
Rozhok Tepe'ye çıkalım bence. Şu okula bir bakalım.
Tamam.
School'a.
S K S var burada, alacaksın.
Mini var. sekiz x'im var. Minim var.
İyi.
Okul sakin gözüküyor gibi ama.
Dur bir motoru alıp gideriz oraya. Motoru alayım da.
Duydun mu sesi?
Ne sesi?
Çatışma sesi.
Nerede?
Yani
Adam aşağıda. Ağaç arkası. Adam bot ya. Kurşun varsa alayım ben ve mermi yok.
ne mermisi?
beş elli altı. Aldım biraz.
Toki'de sanki demin çatışma vardı.
Aa, biri mi ölmüş orada?
Demin dedim sana.
Adam adam adam. Abi kim bayılttı beni ya?
Nerede?
Bu öldü, bayılttığım adam mı vurdu beni?
Marked a location.
Bayıldı mı?
Bunun arkadaş. Öldü o, direkt öldü.
Ee nasıl oldu?
Nasıl oldu iş, ben anlamadım bu işte. Ne oldu orada ya?
Motorla motorla bayılttı sen herhalde. Si- e, motorla geçerken
E niye yeşil yanmıyor bunun başkası?
Watch out!
Klip aldın mı sen? Şey, video çekiyor musun?
Evet.
Onu çok merak ettim. Ya bu adam öldürdü galiba beni de, o adam nasıl öldü? Acaba acaba hani arabadan atladım ya. Şey, motordan atladım ya.
Sen arabadan mı atladın?
Acaba kili bana... Evet. Ama o kadar canın gitmemesi lazım. Acaba öyle mi oldu?
Hem silahla sıktı hem de bence atladın diyedir.
Olabilir olabilir. Adam da nereden çıktı ya? Hadi bir Pochinki'ye gidelim. Gördün mü fişeği?
Nerede?
Çok uzak ya. Ya benim kask yelek hala bir ya.
Bende de öyle bir drop almak lazım ya.
Hadi gidelim.
Geldim. Uçak geliyor ha. <clears throat>
Geliyor mu gidiyor mu?
Hmm, geliyor sanki.
Geliyor.
Hmm,
Atarsın.
açtım. Geliyor sanki. <clears throat>
At abi. At abi. Şu an atabilirsin.
Yalnız benzin sıkıntımız var ha.
Oo, ben onu görmedim. Var mı araba?
Şurada bir adam var.
Kaskına vurmasaydık keşke be. Spez nazlı.
Adam bot değil bu adam ha. Olgun olacak yazıyor. Hadi hızlıca gel.
Geliyor.
Marked a location.
Kar var, alacaksın mı?
Yo, var var.
Devam et. Attı gör.
Ha, benzin sıkıntı. Benzin bitiyor.
Of be, bitti. Bitti. Şu evlerde dur, belki vardır.
Bitti.
İndir beni abi.
Ah. Şuradan bakalım.
Kapı açılmış ya. Yaptık ya.
Yok mu bir benzin ya?
Adam var. Botmuş.
Bir benzin ya.
Of ya, bir benzin alsaydık lootladığımız evlerde böyle olmazdı ya.
Hep unutuyoruz. Benzin yok.
Şu ilerideki evlere gidiyorum ben. Drop da çok uzak değilmiş ya.
Hmm. Yok mu sağda araba falan?
Yani şu anda yok.
Şuna işaretleyeyim de. Tam west'te.
Hadi abi, hadi abi, benzin ver, benzin ver abi.
Bir drop ya.
Marked a location. Marked a location.
Buldum.
Hadi. Reis sen bas getir, ben de bir yolun devamına bakayım. Belki burada da
Var mı bir şey? Reis. Sesin gelmiyor ha. La o yeni drop'tan.
Reis gene kapatmış.
Ya gözünü seveyim.
Araba buldum da uzak biraz. Geliyor mu?
Geliyorum da bir benzin daha bul. Seni oraya alan gelene kadar bir daha biter benzin. <laughs> Of ben nasıl bindir öyle.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Dominic Toretto musun be? Üstad.
Nerede bu?
Araba var, düz, düzde araba var. Düz git.
Gördüm.
Me, sen drop'a git.
Muhtemelen drop'u aldı. Almıştır onu. Arabayı görebiliyor musun şu anda?
Görebiliyorum sol, sağda.
Lan ah be. Durdu mu?
Durdu durdu durdu.
Tamam gördüm. Lan sağda, sağda adam var sağda. Aa şey bitti.
Yine mi benzin bitti?
Benzin bitti. Durma ortada, ortada durma.
Vallahi kötü yakalandık ha.
Yok yok yok.
Marked a location.
Buraya geçmek lazım. Nerede adamlar?
Görmüyorum ki adamları.
Gördüm. Bir tane yedi, ben sola geçiyorum.
Geç.
Sen de gel. Sen de gel. Oo, yedim bir tane ya. Hadi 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 hadi.
İki tane vurdum.
Sis atayım mı? Sis atıyorum bir tane.
İyi vurdum abi.
Gel istersen.
Biraz darladım onları. İşte mini abi mini.
Oo, burada adam var. Yanımda adam var.
Gelin mi?
Yok yok, tamam. Bayılırsan gelemem ha. Fazla açık verme.
Kritik oynuyorum kritik. Adamları bunalttım.
Ya bir araba olsa birini bayıltıp gideceğim aslında ama. Öyle durursan ölürsün.
Ya ölmedi.
Headshot yedi bir tane. Ben ölüyordum tam tersi.
Aman ha bayılma. E alan gelecek.
Bomba açılıyor. Arabaya gidiyor bu. Arabaya gidiyor. Ara evet, arabaya gidiyor. Hadi be.
Harika harika.
Biraz
Şu arabayı patlatsak burada buggy var.
darla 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 ben. Ben rushlıyorum.
Burada buggy var buggy.
Sen darla.
Sen niye gittin ki, burada buggy var?
Ah, görmedim ki.
Ya çok uzattı bu adamlar. Nerede adamlar, bir işaretlesene.
E, ben de mesafemi kaybettim, yanına geliyorum ben senin.
Gördüm gördüm gördüm.
O, o da kimi?
Sana mı?
Bana tabi. Gördüm, üstüme rushlıyor.
Alan gelecek ya. Gördüm gördüm. Şurada değil mi?
Watch out! Watch out!
Valla biraz daha sola açılıyor sanki. Sağ. Düşme ha.
Headshot'ı var bir tane.
Düşme.
Ah be. Alan geliyor, alan geliyor.
Bak, buggy'yi mi alsaydık ya? Sen düşeceksin ha.
Ay canım gitti. Evet gittim ben. Ya çok uzattılar reis. Çok güzel. Peki.
Bu kadar.
Öldü mü hepsi? Çok iyi.
Öldü sen.
Tamam. Ben de öldüm.
<laughs>
Tamam. Bir şey değil ya.
Ah be. Bir şey var mı adamlarda? O avuk var.
Hmm, avuk basıyordu. Alan fazla vurur şimdi ha. Arabaya bin bir önce.
Gideceğim şimdi, gideceğim.
Yukarıda arabaları vardı bunun.
He, alacağım şimdi, alacağım.
Son beş kişi kalmış.
Arabalarını da patlattık ya. Şu adrenalini bir yapayım da. Sıkıntı yar- yaratmasın.
Haydi. Lan nerede? Yakın.
Arabanın canı yok ama ya. Karşıya mı geçeceğim, ne yapacağım?
Sol sol sol. Reis. Hayır hayır, sola dönüş.
He, kafam karıştı be. Oo, A V M var.
Oo, birinde A V M var. Hayır, ilerideki evlere kafa atabilirsin, diğer eve. İleride. Burada adam olabilir.
Bence iyi burası.
Şu canımı bir doldurayım.
Bayılttı ölmedi ha, beş kişi abi.
Harita daha çok büyük baksana.
Hmm,
Benim bir araba bulmam lazım.
gerek yok ya.
O A V M'li ürkütüyor beni ya. Kaskım hasarlı.
Kask bayağı hasarlıdır değil mi? Headshot yemişti bir tane.
yetmiş dört koruyor. Yelek doksan dört.
Allah Allah.
Hmm. Oo, alan verdi. Drop'u gördün mü?
Hmm,
Alsam mı acaba diye bir.
yok yok. Ora çok açık. Her yeri görür orası. Bence bu tepede dur. Öyle bir bak sağa sola. Çok açık bana. Muhtemelen evde vardır oradaki evde adam.
Bu evde duracağım ama ben ha.
Dur dur. Direkt içeri kafa at. İyi.
Ha, biri ölmüş.
Bizi öldürmüştük ya burada.
Bunu biz mi öldürmüştük?
Hmm.
Şu drop'u mu alsam ben ya?
Bunlar riskli. Soldaki evde adam varsa
Riskli de alamazsam da riskli.
sen bilirsin.
Biraz kumar oynadık ama.
Lan çok açık.
Of, A V M.
Hareket et biraz. Sabit durma.
A V M aldım ha.
Güzel A V M güzel. Sa- Bence sağdaki eve geç.
Niye? Adam gördüm, adamı gördüm.
Nerede adam?
Öbür taraftaydı. Aha.
Ne yapıyor lan? Çok güzel A V M'li bu adam. Şey şey öldür direkt.
Öldü öldü.
Nerede? Direkt mi öldü?
He. Aa, şurada işte.
Birine bakıyordu o, aynen. Ah o ne?
Şurada işte. Adam.
Tek atarsın. Niye vurmadın?
Durmadı ki.
Of be.
Güzel. Sabit durma, sabit durma. Hadi be. Kendi mi yaptı onu?
Hı? Öldü, o da öldü.
Solda bak, solda buzlar var solda.
O da öldü abi.
Güzel. Onun solunda buz, buzlar vardı. Yani
E, araba mı? Araba.
burası da lan değil.
Duydun mu?
Yok. Ses bug'ı oldu herhalde. Ses bug'ı var bende.
Gördüm buzda.
Öndeki kayayı alabilirsen buz yapıp. Orada değil ya, arabanın yanında değil mi?
Ah, yanlış baktım. Of!
Haydi son bir.
Nerede abi o?
Soluna baksana bir, tam sol. Tam sol.
Yok, o sağ taraftan sıktı sanki.
Öyle miydi?
Yani öyle hatırlıyorum ama.
Bilmiyorum, bende ses bug'ı var şu an. Oyun sesi gelmiyor.
Evet şimdi, evet gördüm. Gördün mü?
Gördün mü? Yok.
Şurada yeni buzlar çıktı. Şurada.
Çok güzel. Haydi. Bir gösterse bunda A V M olabilir.
Abi çıkarsa bakacağım.
Güzel. Şu an bir tık gösterse gitti o adam. Bir tık da yukarı kaldırsın.
Bu kadar be.
O kadar. <laughs> Harika.
<laughs> Güzel oyun ha.
A V M Show. Güzel olur.